Kontrol noktasında polis ekiplerinin dur ihtarına uymayan mülteci dolu transit kovalamaca sonucu durduruldu. Durdurulan araçtan korku ve panikle otoyola fırlayan bir mülteci başka bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza Gaziantep Şanlıurfa otoyolu kuzey gişeleriyle doğu gişeleri arasında meydana geldi. İddiaya göre Şanlıurfa istikametinden Gaziantep kuzey gişeleri istikametine seyir halinde olan kaçak mülteci dolu transit, doğu gişelerinde polis ekiplerinin dur ihtarına uymadı. Dur ihtarına uymayan araç polis ekipleri tarafından takip edildi. Bir süre devam eden takip sonucu bir anda duran transit içerisindeki mülteciler kaçmaya başladı. Bu esnada mültecilerden biri otoyola fırladı. Otoyola fırlayan bir mülteci otoyolda seyir halinde olan ticari taksinin çarpması sonucu ağır yaralandı. Kazanın ardından bölgeye çok sayıda yüz on iki polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri otoyolda geniş güvenlik önlemleri alırken, sağlık ekipleri ise yaptıkları muayenede Afgan uyruklu mültecinin hayatını kaybettiğini belirledi. Hayatını kaybeden mültecinin cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.